Geçtiğimiz günlerde Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyım atanması muhalefeti rahatsız etti. Her fırsatta kayyım konusunu açan muhalefete cevap AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü'den geldi. Öncü sert sözlerle tepki gösterdi.
Mütemadiyen kayyumlar konusunu gündeme getirmek için önergede bulunuyor.
AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu. Meclis kürsüsündeki konuşmasında hedefinde muhalefet vardı. Kayyım konusunu gündeminden düşürmeyen muhalefete sert sözlerle tepki gösterdi.
Mütemadiyen kayyumlar konusunu gündeme getirmek için önergede bulunuyorsunuz arkadaşlar. Kayyumların atandığı yerde kadın sığınma merkezlerinin kapatıldığını iddia ediyorsunuz. Buradan bir mağduriyet yaratıyorsunuz. Oysa ki bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yüz on dört tane kadın konuk evi var. yüzde altmış beş kapasite dolulukla çalışıyor. Hangi kayyumun atandığı yerde kadın sığınma konusunda sorun yaşadınız?
Mecliste gündem dışı söz alan milletvekili Öncü, P K K terör örgütü tarafından dağa kaçırılan kız çocuklarına dikkati çekti. Muhalefete hanginiz Diyarbakır annelerinin elini tuttunuz diye sordu.
İyi bakın. Bakın buna iyi bakın. Görüyor musunuz? Buradaki kız çocuklarını görüyor musunuz? Bunlar da bir kadının kızı, aynı zamanda geleceğin kadınları bunlar, kız çocukları. Bakın size bir tane daha göstereyim. Bakın size bir tane daha göstereyim. Alın size kadın. Diyarbakır anneleri. Yıllardır Diyarbakır'da oturup ağlıyorlar. Bağırıyorlar. Evlatlarımızı bize verin diye. Hanginiz kadın olarak gidip de o kadınların ellerini tuttunuz? Onların dertleriyle dertlendiniz. Gelin beraber çözelim. Beraber çözelim. Bu kızları getirin. Bu kızları getirin. on bir, on, on dört, on üç yaşında kız çocuklarını dağa kaldırıyorsunuz. Ve sonra da bana kadına yönelik şiddetten bahsediyorsunuz. En son bahsedecek kişi sizsiniz. En son bahsedecek kişi sizsiniz. Kusura bakmayın.